Merhabalar, ben uzman diyetisyen Büşra Cantürk. Bu videoda size önemli bir konudan bahsedeceğim. Az su içersek ne olur? İnsan vücudunun yüzde yetmişi sudan oluşmaktadır. Hayati metabolik olaylar ve bütün vücut fonksiyonlarının çalışması için yeterli miktarda su almaya ihtiyacımız var. Peki ne kadar su içmeliyiz? Genelde iki iki buçuk litre gibi bir yaklaşım söz konusu, ancak bu tam olarak doğru değil. Çünkü su miktarı kişinin kilosuna göre değişiklik göstermektedir. Yetişkinlerin kilo başına otuz ila otuz mililitre kadar sıvı alması gerekmektedir. Örneğin elli kilo olan bir kişinin günlük bin beş yüz mililitre sıvı alması yeterli olurken doksan kilo olan bir kişinin ise günlük minimum iki bin yedi yüz mililitre sıvı alması gerekir. Peki sıvı ihtiyacımızı nasıl karşılayacağız? Maalesef çay kahve içerek sıvı ihtiyacımızı karşılayamayız. Çünkü bu ürünler kafein içerdiği için vücuttan ekstra su atılmasına neden olurlar. Aksine çay kahve içtikten sonra daha fazla miktarda su içmemiz gerekmektedir. Ancak ayran, meyve suyu, maden suyu gibi içeceklerle sıvı ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. Peki az su içmenin ne gibi zararları var? Vücuda yeterli miktarda su alımı olmadığında böbrekler toksik maddeleri yeterince atamamakta ve toksik maddeler karaciğerde depolanmaktadır ve de bu da karaciğere fazla yük binmesi anlamına gelmektedir. Susuzluk nedeniyle ciltte meydana gelen kuruluk zamanla kırışıklıklara neden olur. Ne kadar çok su tüketilirse o kadar daha geç yaşlanma belirtileri ortaya çıkar. Yeterli su alınmadığında vücudun direnci düşer. Grip dahil pek çok hastalığa karşı vücudumuz savunmasız hale gelir. Yetersiz su alımı ile birlikte tükürük ve mide sıvısında azalma olabileceğinden sindirim sıkıntıları ve hazımsızlık yaşayabiliriz. Ayrıca yeterli su içmeyen kişilerde daha sık kabızlık görülmektedir. Su emziren annelerde süt üretimini arttırır. Az tüketildiğinde süt üretimi azalır ve yeterli verim alınamaz. Baş ağrısı, migren atakları, dikkat dağınıklığı ve konsantrasyon bozuklukları az su tüketiminde ortaya çıkabilir. Az su tüketimi saç derisinde kuruma ile birlikte kepeklenmeye de neden olabilir. Bu da saç dökülmesinin tutulmasını azaltıp saç dökülmelerine neden olabilir. Ancak unutmayalım ki suyun fazlası da zarar veriyor. Böbreklerin belli oranda su atma kapasitesi bulunmaktadır. Gereğinden fazla tüketildiğinde atılamayan su kanda birikerek kandaki elektrolitlerin dengesini bozmaktadır. Hücre içi ve hücre dışı sıvıların dengesini bozarak ciddi sağlık sorunlarına neden olabilmektedir. Herkese sağlıklı günler dilerim.